Şimdi yarım şöyle bir buçuk diyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve şu tarafa gidelim. Dubai'ye işaretleyeceğiz. Evet. Tamam. Ve şimdi sola kıracağız. Efendim şuradan tamam mı?
Oo, dümdüz bir park, harika.
Dümdüz mü? Oo, hadi bakalım.
Evet Hakan, ne düşünüyorsun?
Özleyeceğim. Siz gelince şans geliyor bize. Siz her zaman gelin.
Evet, evet.
Bülent hocamla birlikte <laughs> bir kombin oluruz. Burada video güzel videolar çekiyoruz. <laughs>
Bülent Hocan'ı anlamaz.
Ne
Anlamaz mı?
Aa, beni çağır.
anlamacım lan?
Hiç çekti mi?
Aa.
Hayır.
Ben video çekmeyi sevmiyorum ki.
O ne seviyor ki?
Oho. Şuradan çığır. İkinciye gideceğiz ya.
Ha. Tamam. İkinci gideceğiz ama araba var şurada.
Tamam, bekleyeceğiz o zaman.
Arabayı bekleyeceğiz.
Hakan, ne düşünüyorsun hocan hakkında?
Hocam çok iyi. Aynı biz gibi.
O inince konuşalım mı? Çenenizi azıcık.
Evet tamam. İşimiz bitsin, ondan sonra konuşuruz ama.
Tamam, ondan sonra ben söylerim.
Arkadaşlar hadi gelin eğitime, direksiyon dersine gidiyoruz arkadaşlar. Direksiyonumuzu, arabamızı kullanmaya gidelim. Nasıl olacak bakalım? Araba kullanabilecek miyiz? Hep birlikte izleyelim. <laughs> İnşallah izleriz, yaparız bir şeyler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, evden çıktım, geldik işte hocamızın yanına. Videoyu burada direksiyonumuzu bitirdik ve geldim. Hocam neyle gidiyor? <laughs> Zaten yandık.
Bir dahaki ders iğne batıracaksın, haberin olsun.
Eyvah,
O ayakları moraracak senin, haberin olsun.
çok frene basıyorum, çok frene basıyorum. Bir anda frene bas. İyi frene basmam ama olmayan yere freni biraz sert basıyorum.
O sıkıntı.
Hocam kızı var ya ba. Ayarlamam lazım. Debriyajı biraz ayarladık. İdare ediyoruz değil mi hocam?
<laughs> Aynen.
İşte acama insan adam böyle olur. İyi, yine idare ediyoruz ya. Teşekkür ederim hocam buradan.
Rica ederim.
Biz devam ediyoruz eğitimimize.
Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, ben ehliyet eğitimimden çıktım. Akşam olmak üzere zaten. Akşam üzeri geliyorum. Çağcuma'yı size şöyle göstereyim. Kısa bir Çağcuma'yı göstereyim sizlere. Gurbette tüm dostlarımıza selamlar, sevgiler olsun. Tüm Çağcumalılara Zonguldak'tan selamlar. Çağcuma'dan selamlar. Ve bizleri izleyen tüm başka şehirlerde olan hemşehrilerimize selamlar sevgili Hakan eğitimde, direksiyon eğitiminde. İnşallah güzel <laughs> ehliyetim alırım, sizlerle paylaşırım. Bilmiyoruz bakalım ne olacak, ne gidecek. Çok isterim ilkinde ehliyetim almayı ama gönül iste ama olmaz. O yüzden şöyle gidelim bakalım. Şurası çay bahçesi.
Aa Özcan. Ne haber adamım?
İyilik abi.
Ne yapıyorsun, şapkayı çekmiş kafayı ya.
Çektik ya.
<laughs> Bugün eğitime geldim ben direksiyona da.
Ne var ne abi?
Şöyle Çaycuma'yı göstereyim. Arkamda birisi var diyorum ben. <laughs> Nasılsın bakayım, iyi misin?
İyi abi ya, aynen.
Aferin sana kardeşim. Gidiyorsun Bursa'ya gezme?
Oo, gitmez miyiz ya?
Aferin sana, yakışıyor ya. Bir ara biz beni de ayarla, beraber gidelim bir ara.
Vallahi ya. Gidelim abi ya, ayıp ettin ya.
Ha, gidelim uzak yerlere şöyle gidelim kardeşim.
Vallahi sınıra gidelim şöyle bir ya.
<laughs> Değil mi? Bir ara ayarlarız ya.
Aynen ya.
İnşallah denk gelir de. İnşallah kardeşim, inşallah. Şöyle arkadaşlar. Biz Çaycuma'mızdan gidelim bakalım. Haydi görüşmek dileğiyle. Özcan görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet, selamlar.
Sen de kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Haydi bakalım.